Merhabalar. Bugün sizinle Dart programlama dilinin nasıl derlendiğini ve Dart programlama dilinin tarayıcıda çalışma özelliğinin nasıl çalıştığını, nasıl çalıştırabileceğimizi ve e, bunun çalışma prensiplerine değineceğim. Öncelikle Visual Studio Code'u açıyorum. Visual Studio Code'umuzda Dart çalıştırabilmemiz için öncelikle bazı eklentilerin olması gerekiyor. Bazı eklenti dediğim aslında bir eklenti. Dart, yani Dart'ın kendi eklentisi olması ve tabii ki bilgisayarımızda Dart S D K'in kurulu olması gerekiyor. Bunları yaptığımıza göre, bunları eğer yaptıysak sıkıntısız bir şekilde Dart programlama yapabiliriz. Ee, şimdi temel olarak bir Dart programının Visual Studio Code'da derlenmesine bakacağız. Command Palette'e geliyorum ve buradan zaten Dart New Project dediğiniz anda bütün proje türleri geliyor. Ee, şimdi temel olarak bir console application dediğiniz zaman zaten size oluşturur veya siz e, direkt kendiniz de oluşturabilirsiniz bunu, çünkü zaten basit bir proje türü. Dediğimiz anda böyle bir klasör oluşturduğumuz anda <clears throat> yeni bir dosya oluşturacağız. main nokta dart diyeceğiz. Yani kod dosyamız dart uzantılı olmalı. Void main diyorum. Ve temel olarak basit bir kod yazıyorum. Evet, böyle bir hata alacaksınız. Bu hatanın sebebi e, Dart derlenirken e, Dart programlama dilinden dolayı, o, o, o kısmı tam bilmiyorum ama e, bin dosyasının, yani bir bin klasörünün altında olmasını sizden bekliyor. Dolayısıyla new folder diyorum. Bin diye bir klasör açıyorum ve main dart'ımı buraya attığım zaman artık e, Dart derlemesi, temel olarak bir Dart derlemesi yapabilirim. Evet, gözle merhaba dünya dedi ve temel bir e, Dart derlemesi kısaca bu şekilde yapılıyor. E, ve Dart programlama dilinin bir özelliği olarak Dart programlama diliyle client-side geliştirme yapabilirsiniz. Ve e, Dart, Dart yani Dart kodlarını tarayıcıda çalıştırabilirsiniz. Yani bunu şimdi nasıl çalıştığına bakacağız aslında. Bunu yaptığımıza göre.
Şimdi Dart programlama dili dediğimiz zaman e, o değil. Dart programlama dili dediğimiz zaman e, teorik olarak, yani daha doğrusu e, Dart'ın vaat ettiğine göre Dart e, web projeleri, sunucu yani server side geliştirme, e, işte cross platform olarak Flutter sayesinde tabii ki bunu Flutter sayesinde de mobil uygulamalar geliştirebiliyor. E, ama bugün yani Flutter'a bakmıyoruz. Dart programlama diline bakıyoruz. Yani Dart'ın kendisine bakıyoruz. Dart evet Flutter Flutter Framework ile beraber mobil uygulama yani cross platform uygulama geliştirebiliyor ama Dart dediğimiz bu programlama dili aynı zamanda e, web geliştirme ve server side geliştirme yapabilecek bir dil. E, ve yazdığımız Dart kodlarını tarayıcıda çalıştırabiliyoruz. Bunun mantığından bahsedeceğim şimdi. Şimdi Wikipedia'ya geldiğimiz zaman bize ne diyor? Yani bunun mantalitesini bilmek gerçekten bence faydalı. Ee, Dart kodunun yaygın internet tarayıcılarında, evet zaten JavaScript olarak derlememiş. Ee, yani kısacası işin özeti şu. Aslında biz doğrudan Dart'ı tabii ki de tarayıcıda çalıştıramayız. Çünkü Dart dediğimiz şey çoklu işte paradigma, betikleme ve nesne yönelimli bir dil. Yani bir aslında bir Java gibi bir dil esasında. Bunu doğrudan e, hani tarayıcıda çalıştıramazsın. Mantığı ise şu doğal olarak tabii ki de e, Dart'ı JavaScript'e dönüştürüyorsun. E, yani Dart kodunu JavaScript'e dönüştürerek e, böyle bir mekanizmayla e, tarayıcıda Dart programları ve Dart uygulamaları çalıştırabiliriz. Genel mantığı da bu. Evet, Dart iki JavaScript teknolojisi var. Artık buradan sonrası biraz tabii ki genel kültür. Peki evet, biz bunu nasıl yaparız? Güzel. Bunlar teorik bilgiler. Yani temel olarak e, Dart programlama diliyle yani client-side geliştirmenin içine nasıl gireriz? Şimdi Dart S D K'in, e, Visual Studio'nun e, işte kurulması gerekli şeylerin ve işte bu eklentinin gerekli eklentiler ve kurulması gereken gerekli işte S D K'yi e, kurduğunuza göre e, zaten bunu yapabilirsiniz. Yine az önceki gibi, az önce geldiğim yere geliyorum. Ka-, şeye, Command Palette'e ve New Project dediğim zaman zaten e, yani Dart'ın kendisiyle yapabileceğiniz proje türleri burada gözüküyor zaten. Yani Angular, işin içine Angular girerek de bir e, yine bu da client side tabii ki. Onun dışında bunu yapacağız zaten. E, işte iki boyutlu şekilleri falan içine alan e, Stage X L kütüphanesiyle uygulamalar vesaire. Web server var. Bir de web server işte server side. Şu an bizim konumuz değil. Bizim konumuz şu an client side. Ve dolayısıyla bare bones web app. Bare bones da işte değişik, gerçekten tuhaf bir <laughs> kelime kullanmışlar. Temel web uygulaması gibi bir manaya geliyor.
İsim seçiyorum. Ee, ilk web Dart diyelim. Ve e, projemizi oluşturacağımız e, klasörü seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra e, kendisi otomatikmen e, Dart bir dartWeb projesi oluşturuyor. Konfigüre ediyor ve biz de bunun oluşturmasını bekliyoruz. Göze H T M L'imizi getirdi. E, client-side olacağı için e, bizim H T M L arayüz kodumuzu ve C S S kodlarımızı getirdi. Bunları istediğimiz gibi editleyebiliriz. Şu an evet, proje hazır diyor şu an. Güzel. İşte burası bizim <clears throat> H T M L'imiz şu anda. Burası C S S'imiz. Burası da Dart'ımız. Yani şuradaki görüntü aslında aşina olduğumuz bir şey. Yani sanki zaten andırıyor, değil mi? Hani bildiğimiz frontend-development. İşte index H T M L'imiz var. Style C S S'imiz var. Şurada da aslında normalde, yani geleneksel olarak burada ne olur? İşte script, e, script dot JavaScript, yani script J S dosyası olur burada normalde ama şu an main dart var. Neden? Çünkü biz main dart'la e, şu şey main dart'la demişim. <laughs> Dart programlama diliyle geliştirme yapıyoruz. E, front side, client side geliştirmeye bakıyoruz. E, ama olay yine aynı. Aslında bizim çalış tabii ki de yani zaten tarayıcıların aslında ön yüzde çalıştırdığı programlama dili JavaScript olduğu için, bu şekilde standartlaştırıldığı için aslında yapacağımız şey yine aynı. Biz tarayıcıda yine JavaScript çalıştıracağız. Yalnız bizim e, kodlamış olduğumuz Dart JavaScript'e dönüşecek ve JavaScript olarak tarayıcıda çalışacak. Şimdi kodu inceleyecek olursak doğal olarak dediğim gibi bu işte H T M L abimiz e, bir JavaScript arıyor. Yani main dart JavaScript ne diyor, nerede diyor bana yani bunu bu dosyayı arıyor şu anda. E, yani bunun kısaca JavaScript'e dönüştürülmüş halini arıyor. Yani bunu JavaScript'e dönüştürülmüş halde aslında bizim bunu compile etme işlemimizin e, işlemimizle elde ettiğimiz bir dosya olmuş olacak az sonra. Bunu arıyor ve aynı zamanda bu H T M L e, dosyamızda bir div var. Div'in bir I D'si var. Output diye bir I D otomatikman verilmiş. Biz bununla bir takım atraksiyonlar yapacağız ilkin. Evet. Ve Dart'ıma bakıyorum. Dart benim programlama dili işlevimi üstleneceğine göre artık Dart programlama dilinin işlevine bakalım. Şimdi ne yapacak? Query Selector diye e, Query Selector diye bir e, hazır fonksiyon varmış. Ve işte içine aldığı parametrede fark ettiyseniz zaten e, şunun I D'si. I D'si alıyor. Bunu yani kısaca seçiyor. Bildiğimiz aslında JavaScript'teki D O M manipülasyonunu, yani Document Object e, e, Document Object Modeling açılımını unuttum. E, onun manipülasyonunu yapıyor aslında. Yani JavaScript ile yaptığımız veya jQuery ile sık sık yaptığımız şeyi yapıyor burada ve onun text'ine erişerek değiştiriyor. Yani kısaca aslında bunun text'ini değiştirecek burada. Peki bunu nasıl derleriz? Bunu derlemek için de Terminale geleceğiz. Evet. Run task diyeceğiz ve e, burada Dart'ın altında olanlardan e, öncelikle build'ı build'a basacağım. Bu build işlemi esasında yani e, bunların JavaScript'e çevrilmesi. Bekliyoruz. Evet. Build işlemi yapıldı. Şimdi görüldüğü üzere build dosyasının altında artık e, işlemlerim yapıl yapılmış oldu. Aslında şu an derleme bitti. Bunu sadece serve'lemesi, yani localhost'ta çalıştırılması kaldı. Yani serve edilmesi kaldı benim yerel serverımda. Ee, evet gördüğünüz üzere benim adı geçen dosyam. Yani esasında e, bu Dart'ın JavaScript'e dönüşmüş hali olarak düşünülebilir. Yani artık compile işlemi bittiğine göre bunu localhost'ta çalıştırabiliriz. Tekrardan terminal, run task ve e, serve diyor gördüğünüz üzere yani. Artık çalıştır diyor localhost'ta. Bunu dediğimiz anda seksen seksen portunda e, bunu yerel host açarak çalıştıracak tarayıcımda. Bunu C T R L'ye basılı tutarak açabilirim. Ve evet, görüldüğü üzere çalıştı. Your Dart app is running, yani e, benim Dart dilin, e, Dart programlama dilinde burada yapılan atraksiyonu görmüş olduk görüldüğü üzere. Yani doğal olarak ben bunları değiştirirsem artık e, sürekli div'e etki edeceğim için, şuradaki div'e etki edeceğim için bu sürekli, pardon, C S S açmışım. Buradaki div'e etki edeceğim için sürekli değişecek. Görüldüğü üzere şöyle refresh atarsak, evet, görüldüğü üzere. Ee, yani kısaca Dart programlama dilini e, H T M L ile birlikte tarayıcıda e, kullanmak, yani Dart programlama dilinin özetle e, client-side programlamada kullanılması bu şekilde. E, ama ben bir de ayrıyeten bir örnek daha gösterip o şekilde bitirmek istiyorum. E, şöyle bir örnek yapalım. Mesela temel olarak ne olur? Bir tane buton koyarız. E, buton olsun. Butonun üzerine tıkla yazsın. Bu butonun bir I D'si olmalı tabii ki de benim, benim buna erişim yani yapabilmem için, D O M manipülasyonu yapabilmem için. Ee, Buton şeyin I D'sinin adı da buton bir olsun. Buton bir I D'sini verdim. Bunu artık ben yani erişebilirim kısaca. Bunu kopyalıyorum. Aynı bunun gibi bir kod yazacağım çünkü. Buton bir diyorum. Buton bir. Buna erişiyorum artık ama ben bunun nesine erişmek istiyorum? Tıklanma e, event'ına. Yani on click. Yani bu zaten e, biliyorsunuz. <clears throat> H T M L'de e, on click event'ı vardır. Bizim buna şu an e, aslında listener, yani event listener, e, nasıl diyeyim? Event listener operasyonu yapmamız lazım. Ve <clears throat> bunu dediğim anda e, on click, tamam, on click'e erişiyorum artık. Bunun altından da listen hazır fonksiyonuna erişiyorum. Ve e, istersem direkt buraya kodlar yazabilirim ama hayır. Daha e, güzel, daha clean kod olması için buraya ben event'ımın adını yazıyorum. Ve diyorum ki buton bir tıklandı. Buton bire tıklandı şeklinde böyle e, aşağı yukarı standart bir event ismi veriyorum. Ve buraya da onun fonksiyonunu oluşturuyorum. Ve sonrasında artık kodlarımı yazabilirim. Tabii ki burada bir sıkıntı var şu anda. Ee, klasik olarak yani çoğu işte event'ta olduğu gibi karşılaştığımız bir burada parametre olur genellikle. Event i şeklinde onu, onu arıyor. Şu an onu koyduktan sonra sıkıntı gidecektir. Ve şimdi ben ne istiyorum? Ee, işte bu butona tıklandıktan sonra, bu koymuş olduğum şu butona tıklandıktan sonra e, şu yazı değişsin. Tabii dolayısıyla ben bunu butona tıklanma işleminden sonra şunu tekrardan çalıştırmam lazım mantıken. Ve diyorum ki işte butona tıklanınca tıklandı desin. Derledik, şey yaptık, güncelledik. Ee, tıkla diyorum ve tıklaya bastım ve tıklaya bastığım anda tıklandı dedi. Görüldüğü üzere kısaca bu şekilde. E, ne yaptık? Dart programlama dilini, e, Dart programlama dili client-side geliştirmeye temel olarak bakmış olduk. E, yani bununla ilgili gerçekten açık söylemek gerekirse yani Dart programlama dili ile ilgili e, aynı zamanda Flutter ile ilgili zaten yani Dart eşittir Flutter gibi bir şey artık şu anda. Hani Dart programlama dili ile ilgili gerçekten Türkçe kaynaklar çok az bence. Yani ben bayağı bir zorlanıyorum. Ee, özellikle yani atıyorum Dart programlama diliyle server side geliştirme yapayım diyeceksin. Kaynak çok az. Yani bu şunu bile zaten yani bunun bile temel olarak e, yani Dart programlama dilini tarayıcıda çalıştırma e, işlevini bile zaten araştırırken epey bir zorlandım. Ama e, öğrendiklerimi aktarmak istedim kısaca. Dart programlama diliyle client-side bu şekilde. Bundan sonrası işte dokümantasyonları tarayarak bunda daha da gelişmek ve server side tarafıyla da aynı zamanda onu öğrendiğiniz zaman da web servislere kadar yani ilerleyebilirsiniz ama dediğim gibi Yani İngilizce kaynakları taramak gerekiyor. E, aynı şekilde tabii ki Flutter'da bu şekilde. Diyeceklerim bunlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.